Paylaşacağım. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere iki yüz free spin deneme bonusu veriyor. Bu deneme bonusunu promosyon kodu ile veriyorlar dostlarım. Lütfen promosyon kodunu duymadan üye olmayın. Sonra denemeyi alamayınca bana sövüyorsunuz. Sitenin güncel adresi üç yüz seksen sekiz. Bu sitemiz Gate of Olympus oyununda geçerli. iki yüz free spin deneme bonusu veriyor. Bu iki yüz free spin'i kullandıktan sonra hesabınıza gelen bakiyeyi yine aynı slot oyununda kullanmanız lazım dostlarım. Farklı slot oyunlarına girmek yasak. Yani sadece namı değer dedeyi oynayacaksınız. Deneme bonusuyla iki bin T L bakiye yapmanız lazım. Yapmanız durumunda da yatırım şartısı olarak beş yüz T L çekebiliyorsunuz. Dostlarım, promosyon kodu deneme bonusu görselinin altında da yazdığı gibi iki yüz F S küçük harfleriyle kayıt olurken bunu yazmanız lazım. Sitenin adı Edge of Bet. Güncel giriş adresini ve promosyon kodunu zaten söylemiştim. Site gördüğünüz gibi yeni bir site dostlarım. Bu serinin devamını istiyorsanız, her gün en azından bir tane yeni site görmek istiyorsanız beğeni atın lütfen. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz iki yüz elli free spin ya da iki yüz elli free bet deneme bonusu veriyor. Free bet'i kombine kuponlarda her maçın oranı minimum iki olmak şartı ile çevrim yapmanız lazımmış. Ardından ana paranıza geçen bakiyenin de beş katı kadar çevrilmesi gerekiyormuş. Sadece futbol ve basketbol oyunlarında geçerliymiş. Free spin alırsanız NetEnt'in üç oyununda geçerli. Bu oyunların isimlerini ekrana getiriyorum dostlarım. Bu üç oyun dışında herhangi bir oyuna girmek yasakmış. Free spinler bittikten sonra hesabınıza gelen bakiyeyi bu üç oyunda devam etmeniz gerekiyormuş. Ayrıca free spinlerden sonra gelen bakiyenin de üç katı kadar çevrim şartı varmış. Free bet ya da free spin deneme bonusuyla bin T L bakiye yapmanız lazım. Yapmanız durumunda da üç yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Sitenin adı Betmoon. iki tane O var. Güncel giriş adresi de altı yüz altmış bir. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.